Deizm, yaratıcının alemi yarattığını kabul eden, fakat alemle sürekli ilişki halinde bulunmadığını ileri süren bir inançtır. Bakın en önemli temsilcileri arasında kim vardı? Aristo, Newton gibi isimler. Newton'a göre Tanrı kudretiyle yaratır, yarattıklarına bir daha müdahale etmezmiş. Ya. Evet, yaratıcı alemi yaratacak ve daha sonra karışmayacak, müdahale etmeyecek. Kardeşlerim, bu söz yine aklın hezeyanından başka bir şey değildir. Söz iddia ister, ispat ister. Onlara göre konuşmayan ve karışmayan yaratıcı bu kimselerle konuşmuş mu? Nereden biliyorsunuz? Bir kere yarattım bir daha karışmayacağım mı demiştir? Hayır. O halde bu söz onların sözüdür, mesnetsiz, dayanaksız bir iddiadır. Peki bu deistler neden konuşmayan ve karışmayan bir ilah fikrini benimsemişlerdir? Kim söyleyecek? Ne geliyor aklınıza? Çünkü ilah konuşsa karışması mecburi olacak. Karışsa konuşması mecburi olacak. Onun içindir ki alemdeki yaratılışları bile o ilaha vermiyorlar. Kendilerince bir kere yarattı, daha sonra müdahale etmiyor diyorlar. Yaratılanları alemin kendisine, sebeplere, evrime vererek bu noktada kimle buluşuyorlar? Kendileri gibi düşünen ateistlerle buluşuyorlar. Evet, deizm aslında ateizmi netice veren bir fikirdir. Zaten ateistlerin bu konuda deistlere destek vermesi, onları savunması bu cihettendir. Tabii onlar vahyi ve peygamberi kabul etmediklerinden vahye dair, yani yaratıcının sözlerine dair vereceğimiz her cevap bu kimseleri tatmin etmeyecektir. O halde aklımızı yanımıza alıyoruz. Alemden vereceğimiz delillerle onların bu iddialarının ne kadar sönük, ne kadar mantıksız ve geçersiz olduğunu ispat edeceğiz. Alemdeki her şeyin sebeplerden ve mevcut olan elementlerden yaratıldığını görenler, sanki bu yaratılış için bir yaratıcıya ihtiyaç yokmuş gibi bir fikre kapılmışlar. Yani kainatı bir fabrika gibi görüp kendi kendine oluyor gibi bir düşünceye sapmışlar. İlk yaratılışı bir yaratıcıya vermek, sonraki yaratılışı alemin kendisine vermek ne kadar doğrudur? Yani yoktan var etmek için bir yaratıcıya ihtiyaç var da, var olan atomlardan, elementlerden yaratmak için bir yaratıcıya ihtiyaç yok mudur? Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır ya? Yaratıcı kainatı bir defa yarattı. Daha sonra ona müdahalede bulunmaz diyen deistler sonraki yaratılışları görmüyorlar mı?
Onlara göre bunları yaratıcı yaratmıyorsa kim yapıyordur? Ya sebepler yapıyordur ya kendi kendine oluyor demektir. O halde sorumuz şu: alemdeki sebeplerin bir araya gelmesiyle eşya vücut bulabilir mi? Yani şöyle düşünün, bir ilacı oluşturan yüzlerce kimyasalların her birinin bir kavanoz şişede olduğunu farz ediyoruz. O ilacı yapmak için çok hassas mizanlarla o kimyasallardan bir ölçüyle alıp o ilacın oluşturulduğunu görüyoruz. Sorumuz şu: ilacı oluşturan maddeler bir laboratuvarda durmakla ilaç olur mu olmaz mı? Ya bunu yapmak için yine bir kimyagere ihtiyaç yok mudur? İşte insanlar, hayvanlar, bitkiler o ilaçtan daha mükemmel değiller midir? İnsanı oluşturan 60'a yakın element vardır. Hadi bunları bir araya getirsek insan olur mu? Veya bir kitabı yazmak için kalem, kağıt, mürekkep masamızın üstünde. Tüm sebepler bir araya geldi. Kitap vücut bulur mu bulmaz mı? O kitapta gözüken ilmi, iradeyi, kudreti, hayatı hangi sebebe verebilirsiniz? Aynen öyle de yaratılan varlıklarda, hele hele de hayat sahiplerinde görünen ilmi, iradeyi, kudreti, sanatı, icadı yaratıcının kalemi, kader ve kudretine vermezseniz belki kör, sağır, düşüncesiz, şuursuz olan tabiata ve kuvvetlere isnat etmeniz lazım gelir. O zaman ne olur? O zaman her bir varlıkta sonsuz bir kudret, irade, ilim, yani adeta bir ilahı onların içinde kabul etmeniz lazım gelir. Ya bunu kabul etmek, yani yaratıcının sıfatlarını tabiata veya sizin ifadenizle kainat fabrikasının kendisine vermek, aklın kabul edemeyeceği en büyük hurafe değil midir? Yaratanın her an faal olduğunu, her an yarattığını anlamak için kafanı kaldırıp şu aleme bakman yeterlidir. Alem öyle bir defa yaratılıp bırakılan, saat gibi işleyen bir makine değildir. Size bunu söyleten şey, aynı basit maddelerden dokunan, aynı mürekkeple yazılan, yeryüzündeki çeşitli hayvanat ve bitkilerin, bakın aynı hava, aynı su, aynı ışığa maruz kalmakla beraber oluşması diyorsunuz. Biz ise diyoruz ki tezgahların aynı olması, aynı element mürekkebiyle yazılmasına bakma. Ya ilk önce o tezgahtan çıkan varlıklara bak. Ondaki hayatı, hayat sahibi olmayan hangi sebebe vereceksin? O varlıklardaki ilmi, ilim sahibi olmayan hangi sebebe vereceksin? İradeye bak, ondaki iradeyi, irade sahibi olmayan hangi sebebe verebilirsin?
Sonra onun bir şekline bak. Hiçbir şekle benzetmemek hangi sebebin işi olabilir? Şu yüze bak. Bu yüzü Hazreti Adem'den bu zamana ve kıyamete kadar gelecek tüm insanlara benzetmemek, şu fiilin faili o gösterdiğimiz sebeplerden hangisi olabilir? İlk var edişi bir yaratıcıya veren sen, sonraki yaratılışlar kendi kendine oluyor nasıl diyebilirsin ya? Yaratıcı buna karışmaz. Alem fabrikasında kendi kendine çıkıyor. Ya bu fikri nasıl kabul edebilirsin? Böyle muhteşem bir yaratıcının yaratılışı bu sebeplere bırakması mümkün müdür? O bir an ilmini, kudretini şu alemden çekse, alemin yokluğa düşeceğini görmüyor musunuz? Hem şu alem bir bina gibi yaratılmıştır. Ama devamlı bir surette yenilenme, tazelenme, tahrip ve tamir ile her an bir faaliyet gözüküyor. İnsanın bir kere yaptığı binalar bile neye muhtaç? Devamlı restoreye, devamlı tamire ihtiyaç duyuyor. O binaların kendi kendine yenilenemeyeceğini kabul eden insan, o yenileme fiilini hayat, ilim, irade, kudret sahibi bir ustaya vermek zorunda. Ama alem size göre kendi kendini yeniliyorsa o zaman bu fiillere bir sahip bulmalısınız. Bu fiillerin sahibi ilimsiz, iradesiz, kudretsiz, hayatsız atomlar, elementler, sebepler olamayacağına göre fail kimdir? Onların üzerinde her vakit tasarruf eden kimdir? Geceyi gündüzü çeviren, yazı kışı getiren, öldüren, dirilten, var eden, yok eden kimdir? Alemin kendisi midir? Yoksa o alemde tasarruf eden, sonsuz kudret, ilim, irade sahibi olan bir yaratıcı mıdır? Bir kitap düşünelim. Her vakit yazılıyor bu kitap. Hiç durmadan yazılıyor. Bu kitap için kaleme ve mürekkebe katiplik sıfatı vermek mümkün müdür? Kalem ve mürekkep kendi kendine yazıyor demek mümkün müdür? Değildir. Peki bu mümkün değildir de alem kitabının mürekkep hükmünde olan sebeplerle kendi kendine kendisini yazdığını kabul etmek bu doğru mudur? Elbette doğru değildir.